Selamünaleyküm. Kömürler ısı ve soğutma. Göründüğü gibi klima borusu aşağı iniyor. Aşağı indik. Bir alt katın klima borularını çekiyoruz. Bu arkadaş alçıcı. Çekil alçıcı. Yolumu aç. Şimdi alt katın klimasını borusu, dubleksleri. Görüldüğü gibi bizim Ceyhun.
Gel abi.
Bu da Talat. Talat, Murat.
Tamam. Dur buradan kes. Kes abi.
Bakın Göründüğü gibi.
Yok yok yok. Kes buradan yeter.
Bak. Klimamızın dış ünitesi şuraya konacak. Görüldüğü üzere dış ünite buraya konacak. O da burası.
Şey versene abi, elektrik bandı.
Yukarıdan.
Ya tamam gel.
Ver. Klima bak görüldüğü gibi bak. Tam kaç metre? 17 metre. 18 metre. Klimanın buradan deminki gösterdiğim yer dışarıya doğru çıkıyoruz. Tavanda işçilik, bir sürü işçilik. Adam klimayı takacağımız zaman rahat edelim diye buradan verdik. Şimdi oradan da delikten geçecek. Orada da delik var. Oradan basacak. Kaçlık koyuyoruz? Oraya 12 binlik mi koyacağız Ceyhun?
Ha 1 bölü 4 1 2. 12 binlik klima.
12 binlik klima.
Ver oradan içeriye. Yavaş.
Arkadaşlar dairemiz ultra, ultra lüks. Akıllı akıllı bina desen yerinde. Görüldüğü gibi burası mobil sistem, mutfağımız. Buradan denizi görüyor. Bu daire satılık. Burası banyomuz. Burası salonumuz. Bakın. Salon. Buradan duplekse çıkış merdivenleri var.
Dikkat et, ezme abi.
Şimdiden Talat aman dikkat et. Talat. Boruları ezersen o boru boşa gider. Biraz çekti. Ama iyi oldu. Hadi görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Ne kadar abone o kadar çok bilgi işi. Klima borusu çekecek arkadaşlar da buradan faydalansınlar, internetten alsınlar. Oradan, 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 oradan. Şeydi, hiçbir zorluk çekme. Klima dış üniteleri hemen dışarıda. Binaya kirlilik yapmasın diye dışarıya koyuyoruz. İçeride kalıyor.